Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün sizlerle beraber bir projeksiyonu inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz ürün Anker'in Nebula Cosmos adlı projeksiyonu. Cosmos ailesi aslında iki farklı modelden oluşuyor. Bunlardan biri Max ve 4K çözünürlüğü bir model. Bizim bugün inceleyeceğimiz model ise Cosmos'un 1080 piksellik modeli. Gördüğünüz gibi kompakt sayılabilecek 2 kilogramlık bir ağırlığı var. Yani aslında taşınabilirlik konusunda bence başarılı bir model. Hani siz bunu hem evinizde hem de diyelim bir yere gitmek istiyorsunuz, yanınızda taşıyıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok zengin bir kutu içeriyor. Kutu içeriğinden bir adet kumandası çıkıyor. Akıllı özelliklerini kullanmanız için bir de nispeten büyükçe sayılabilecek bir adaptör çıkıyor. Kutu içinde bunun dışında başka bir içerik yok. Gördüğünüz gibi şık sayılabilecek bir tasarım var. Ben bir projeksiyon olmasına rağmen hani odamda dursa veya salonunuzda dursa bence şık sayılabilecek bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Üst kısmında zaten detaylarda göreceksiniz. Açıldığında bir Nebula, kırmızı bir şekilde bir Nebula yazısı geliyor. Bu da gayet hoş olmuş. Dediğimiz gibi 2 kilogramlık bir ağırlığı var. Etrafı hemen görüyorsunuz ızgara şeklinde. Buralarda 2 adet 10'ar wattlık hoparlörlerimiz var. Bunlar zaten 360 derecelik bir ses deneyimi sunuyor. Hem projeksiyon olmasına rağmen başarılı bir ses deneyimi sunduğunda ayrıca belirtelim. Arka kısmında ise girişlerimiz mevcut. Hemen şöyle bahsedeyim. 2 adet USB Type A yani USB-A girişimiz var. 2 adet de HDMI girişimiz var. Bir de optical girişimiz var. Ancak buradan da DC'den de şarj edebiliyorsunuz cihazı. Cihazın aşağı yukarı tasarım özellikleri bu şekilde. Ekran kısmına cihazı kullanırken gireceğim, ekran ve yazılım kısmına. Ama şöyle devam edeyim. İç özelliklerinden, teknik özelliklerinden bahsedelim biraz. 4 çekirdekli bir işlemci kullanıyor cihaz. A55 işlemcisi, bir de yine 4 çekirdekli Mali G31 isimli bir grafik işlemci kullanıyor. 2 GB'lık RAM'imiz ve 8 GB'lık dahili depolamamız var. Zaten biraz başında akıllı özelliklerden bahsetmiştim. Akıllı özellikler derken bir Chromecast desteğimiz var içinde ve Android TV var aslında içinde. Yani Android TV 9.0 yazılım var. Siz bunu aslında temelinde bir Android TV olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bunu kullanmak için bir şey bağlamanıza gerek yok. Bir laptop bağlamanıza veya bir Android TV, bir Apple TV bağlamanıza gerek olmadan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Hatta Chromecast desteği sayesinde bir görüntüyü de aktarabiliyorsunuz direkt kablosuz bir şekilde. Oldukça başarılı bir kullanım söz konusu burada. Dilerseniz bir projeksiyona geçelim. Hem ekran detaylarını hem de diğer detaylarını projeksiyonun üstünde konuşalım. Evet, geldik projeksiyonun ana ekranına. Kurulumunu vesaire gerçekleştirdikten sonra hemen sizi böyle bir ekran karşılıyor. Tabi burada içine yüklenmiş ekstra uygulamalar da var. Benim kullanırken yüklediğim.
Şundan bahsedeyim. Bu zaten dediğimiz gibi bir Android TV gibi çalışıyor. Android TV 9.0 var işte içinde. O yüzden bir Play Store desteğiniz var. Google Play Store desteğiniz var. Buradan gördüğünüz gibi çeşitli uygulamalar indirebilirsiniz. Yalnız bunun içinde bir Netflix olmadığını söyleyeyim. Şu uygulamayı indirerek, Nebula'nın Manager uygulamasını indirerek Netflix'te yükleyebiliyorsunuz ayrıca veya başka uygulamalarda yükleyebiliyorsunuz. Yani bu şekilde Netflix kullanmak da mümkün. Yani siz buradan herhangi bir şekilde yayınlarınızı takip edebilirsiniz. Onun dışında dediğimiz gibi USB kısmından bahsetmiştik. Arkasında bir USB girişi var. Buradan direkt video atıp da izleyebilirsiniz. İşte mesela VLC var burada. Bunun içinden altyazınızla beraber içeriklerinizi izleyebilirsiniz. Onun için bir sıkıntı yok. Şu an biz aydınlık sayılabilecek bir ortamda çekmemize rağmen gayet iyi bir görüntü kalitesi var. Evet, gelelim görüntü özelliklerine, teknik özelliklerine. Şimdi öncelikle 120 inçe kadar bir görüntü sağlayabiliyor size. Bu tabii sizin odanızın büyüklüğü veya kullanacağınız alanın büyüklüğüne göre, açınıza göre değişiyor. Yine güzel bir özelliği Full HD, yani 1920'ye 1080 çözünürlüğünde bir görüntü sağlayabiliyor ki bu gerçekten başarılı. 900 lümen bir parlaklık değeri sunuyor. Bunun biraz düşük olduğunu söyleyebilirim. Hani belli noktalarda biraz parlaklığı düşük kalabiliyor. Keşke parlaklığı biraz daha yüksek olsa diyebiliyorsunuz. Autofocus ve Keystone Correction desteği var. Yani şununla hemen autofocus kumandasının üstüne bir autofocus butonu vuruyor. Bastığınızda bu butona hemen gördüğünüz gibi kendi autofocus'unu kendi yapabiliyor. Keystone Correction'dan bahsedecek olursak hemen gelelim ayarlar kısmına. Şöyle yukarıdan ayarlar kısmına gelelim. Burada Projection Settings kısmından Keystone Correction açık olduğunu görüyoruz. Bu aslında bir derinlik algısını oluşturmanızı sağlıyor. Sağdan soldan gördüğünüz gibi şimdi gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz açılarını. Eğer bu Auto Keystone seçeneğiniz açık olursa bunları tamamen kendi başına yapıyor. Bu özelliğin oldukça başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyeyim. Sadece çok özel durumlarda hani siz manuel olarak da bir şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelliğin sağlanmış olması da güzel. Bir hoparlör modu bulunuyor cihazın. Sadece hoparlör olarak kullanabiliyorsunuz bu mod sayesinde. Bu da gerçekten güzel olmuş. Gördüğünüz gibi Bluetooth speaker modu. 360 derecelik iki tane 10 wattlık sesle, hoparlörle beraber güzel bir deneyim sunuluyor burada da. Ki bu hoparlörün Dolby Digital Plus özelliğine sahip olduğunda söyleyelim ki görüntü kısmında da HDR10 desteğimiz var. Onun da ayarlarını yine Projection Settings kısmından görebilirsiniz. Hemen burada bulunuyor. Dijital zoom özelliğimiz de var. Burada görüntünüzü küçültüp büyütebiliyorsunuz. Hani belli bir alanda daha küçük bir görüntü elde etmek istiyorsanız buradan zoom'unuzu kapatabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bu da gerçekten güzel bir özellik olmuş. Chromecast desteğinden bahsetmiştik. Kablosuz bir şekilde her şeyi atabiliyorsunuz. Ve yine güzel bir özellik, Google Asistan desteği de var. Hemen burada konuşmak için tıklayın kısmını görüyorsunuz. Yine bir buton bulunuyor kumandasının üzerine ve bu butona bastığınızda işte Netflix'i aç Örneğin diyebiliyorsunuz. Çeşitli buradan Google Asistan'a direktifler verebiliyorsunuz. Ki bu da bence yine başarılı bir özellik olmuş. Dilerseniz YouTube'dan bizim bir videomuzu açalım. En azından bir görüntü kalitesi nasıl onu ölçümlemeniz için kafanızda bir örnek olsun diyelim. Hemen şuradan Webrazzi'nin sayfasına girelim. Örneğin bir tane kulaklık incelememiz. Şu an gelen sesin hoparlör üzerinden geldiğini de söyleyeyim.
Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Topukcan. Yeni bir Bluetooth kulaklığın incelemesiyle karşınızdayız. Bugün Sennheiser'ın HD250BT modelini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Kulaklığa geçmeden önce dilerseniz kutusundan bahsedelim diyecektim ama kutusundan pek bir şey.
Evet, burada da bir görüntü kalitesini görmüş oldunuz. Cihazın aşağı yukarı özellikleri bu şekilde. Yani hiçbir şey yani herhangi bir işte laptoptur, bir akıllı TV'dir vesaire, telefon veya hiçbir şey kullanmadan bu cihazı istediğiniz görüntüleri elde edebiliyor olmanız gerçekten çok güzel bir özellik. Yani iki şey almaktansa akıllı bir projeksiyon almak bence çok daha mantıklı.
Evet, cihazın özellikleri aşağı yukarı bu şekildeydi. Gelelim son olarak kapanıştan önce fiyatına. Cihazın ülkemizde 12.000 TL'lik bir fiyatı var. 4K olan Max modeli ise yaklaşık 17.000-18.000 seviyelerinde. Evet, nispeten pahalı bir ürün olduğunu söyleyebilirim ama hem Chromecast desteği hem de genel olarak yetenekleri düşünüldüğünde bence başarılı bir projeksiyon alternatifi olabilir. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.